Ömer Hayyam sadece bir şair değil, aynı zamanda bir matematikçi ve astronomdur. 11. yüzyılda yaşamış bu dahi, hayatı boyunca birçok alanda iz bıraktı. Şiirleri aşkı, doğayı ve yaşamın geçiciliğini derin bir şekilde ele alır. Onun rubaileri yüzyıllar boyunca insanların kalbine dokundu. Yaşam kısa, sanat uzun sözü onun felsefesini özetler. Hayyam, matematikte cebirin temellerini atmış, geometri ve astronomi alanında da önemli çalışmalar yapmıştır. Hayyam'ın en dikkat çekici eserlerinden biri Rubaiyat adlı şiir kitabıdır. Bu eser sadece bir edebi eser değil, aynı zamanda bir felsefi derinlik taşır. Şiirlerinde hayatın anlamını sorgular. Bir gün gelir, tüm bu dünya geçer derken insanları düşünmeye sevk eder. Hayyam, aynı zamanda bir astronom olarak da bilinir. Güneş takvimini geliştirmiştir. Bu takvim günümüzde bile kullanılmaktadır. Ömer Hayyam, düşünceleriyle, sanatıyla ve bilimiyle asla unutulmayacak bir isimdir. Onun mirası hem edebiyat hem de bilim dünyasında yaşamaya devam ediyor.